Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de e, bir video çekeyim dedim. E, P U B G Mobile'de video çekeyim dedim. Evet, e, hem şu an arkadaşlar e, bu videoyu izlerken siz de şu an e, ben yayındayım Nimo T V'de. Ulaş Yeşil e, yazarak beni bulabilirsiniz. E, yani salak mıyım oğlum ben? E, beni bulabilirsiniz. E,
The blue team has scored for the first time.
e, dediğim gibi e, şu an Nimo T V'de yayındayım kardeş. E, yayınıma gelmeyen toptur. E, hatta ben şimdi arkadaşlar ben size gösteriyorum o Nimo T V chatini. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle ben size böyle gösteriyorum. E, yayındayım. Böyle gösteriyorum. E, gelin. E, şöyle hemen gelin. Ulaş Yeşil Nimo T V adresimden beni bulabilirsiniz. Oyuna geçelim. Let's go. Yargıda atalım.
Cover me!
Öyle arkadaşlar kafama göre gireyim dedim takılıyorum maçı. Ee, size de göstereyim dedim yayındaki e, maçımı.
Killing spree for the red team.
Ee,
Reloading! Cover me!
yine facecam yok arkadaşlar, kamera. Yani açmayacağım bir süre, bir hafta falan. Yani bir iki hafta açmayacağım. Önümüzdeki hafta e, açacağım. E,
Killing spree for the blue team.
dediğim gibi demiştim dün de. Orada arkadaşlar dünkü videoyu kaç kişi izledi bir hiç bakmadım. E, bir bakacağım. Gidip izlemeyenler de izleyebilir.
The blue team is in the lead.
Lan daha ilk kill'miş lan. Hiç farkında değilim he. Şimdi sağdan da vurmazsın ama. İnşallah zaman geçti. Ne şunu alayım ben. Cerrah silah.
Cover me!
Lan nasıl ya? Kan bug'ım oldu. Abi sanki P U B G Mobile Lite oynuyoruz he. Allah Allah. Abi öndeydik. Öndeydik ama onlar öne geçmiş. Bak eskiden bu arada arkadaşlar ben P U B G Mobile Lite oynuyordum. Ee, buna geçiş yaptım. Yani P U B G Mobile'e geçiş yaptım. Ee, onu da şimdi e, sizlerle e, size de ulaştırmak isterim.
Killing spree for the red team!
Oradan yüzde yüz birisi gelecek. O yüzden oraya bomba attım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team!
Üf be! Tabancayla aldım abi. Lan bu proluk iş abi, bak proluyum. Proyum ya. Ne ara maçtı orada?
I need a weapon.
Yani proyum abi. Arkadaşlar orada e, yayındaki arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar orada sizlere göstereyim e, yayındaki şeyimi. E, şöyle şöyle Instagram'a postumuzu atalım orada. Ne şöyle şöyle atalım biz Instagram'a postumuzu. Arkadaşlar biz şu an yayındayız. Yukarı kaydırıp canlı yayınımıza gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.
Nimo T V Ulaş Yesil. Arkadaşlar Ulaş Ulaş Yesil. Öyle arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Gelmeyin arkadaşlar, toptur. Şimdiden. Hadi. Attım arkadaşlar Instagram postu. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Kayıt kaç dakika olmuş? Ee, kayıt kaç dakika olmuş arkadaşlar? Hem kayıttayım hem yayındayım. Ee, beni destekleyen herkese, e, destekleyen herkese buradan çok teşekkür ederim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayalım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayalım. Ee, e, dediğim gibi Nimo T V Ulaş Yeşil yazarak e, yayına gelebilirsiniz. Ben şu an yayındayım. E, kaydı kapatıyorum. E, P U B G, P U B G Mobile oynuyoruz. E, P U B G Mobile oynuyoruz. E, gelmeyi unutmayın. Bekliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar sizi bekliyorum. Nimo T V Ulaş Yeşil yazdırarak gelebilirsiniz. Hadi bakayım. Şöyle. Arkadaşlar orada gelmeyi unutmayalım. Kapatıyorum. Gülüyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.